Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel lif çiçeği çalışacağız. Şöyle iki rengim var benim. iki numarada tığım var. Elinizin durumuna göre ikiden sekiz numaraya kadar kullanabilirsiniz. Ben sarı ve yeşil tercih ettim çiçeğim için. Sizler süsleyeceğiniz liflerin e, durumuna göre, renklerine göre ayarlayabilirsiniz. Renk tercihi yapabilirsiniz. Ayrıca bebek örgü süslemelerinde kullanılabilecek güzel bir çiçek motifi hanımlar. Şöyle başlangıç ilmeğimizi atıp başlayalım. yedi tane zincir çekerek orta kısmını oluşturdum. En baştaki zincirin içerisinden tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım. Tığımdakinden de geçirdim. Bir zincir çektim. Sabitledim. Burada şöyle hemen ipimizi keselim. İpimi kestikten sonra uzattım ilmeğimi. Bir doladım. Şuradaki minik halkamızın içerisinden bir ilmek aldım, uzattım bir. İkinciyi doladım. Halkanın içerisinden ikinci ilmeği aldım, uzattım iki. Üçüncüyü doladım. Aynı şekilde alıp uzattım üç. Topladım. Şu şekilde kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar üzerine alıyorum. Aynı şekilde bir fıstık daha yapacağım. Zincirimin arasından bir ilmek aldım, uzattım. İkinciyi doladım. İkinci ilmeği alıp uzattım. Üçüncüyü doladım. Üçüncü ilmeği alıp uzattım. Yine dibinden tuttum. İpimi sardım. Bütün ilmeklerden geçirip şurada tuttuğum ipten tığımı geçirip kapattım. bir, iki, üç. İkinciyi yaptım. Bu şekilde sekiz tane fıstık yapacağız. dört de sarabilirsiniz burada. Ben üç sardım. dört sararsanız daha dolgun, daha tok yapıda bir çiçeğiniz olabilir. Ben bu çiçek modelini yeni tasarım lifimde kullandım. Bundan sonraki videomda da yeni e, tasarım lif modelimi sizlere sunacağım. İnşallah nasip olursa diyelim. iki, dört, altı oldu. yedinci ve son olarak sekizinci yapıyorum. Toplayıp kapattım. bir, iki, üç zincirimi yine çektim. En baştaki fıstığımın tam tepe noktasından tığımı geçirip ilmeği aldım. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçiriyorum. Yani ilmek kaydırma yaptım. iki tane zincirimi çektim ve ipimi burada kestim. Şöyle bir orta kısım oluşturduk. Şimdi ikinci rengimizi alacağız. İkinci renkle birlikte çiçeğimizin yapraklarını yapacağız.
Şöyle herhangi bir zincir boşluğundan tığımı geçirdim. İlmeğimi buraya sabitliyorum. Uzattım sarı ipimi. Yine fıstığımızı yapacağız bu noktaya. üç defa sararak yapıyorum ben. üç sardım, topladım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Hemen zincirin dibine battım. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar doladım. Fıstığı yaptığım aynı noktaya, aynı boşluğa bir tane daha fıstık sarıyorum. Topladım. Kapatıp beş tane zincir çekiyorum. Hemen dibine indim. Yine sık iğne ile bir kirpik oluşturdum oraya. Araya üç tane zincirimi çektim. Tekrar doladım. Bu defa yandaki boşluğa geçiyorum, iki fıstığın arasına. Aynı işlemi uygulayacağım. Bir fıstık yaptım. Tepeye beş tane zincirden bir kirpik. Araya üç zincir. Aynı noktaya bir tane daha yine fıstık yapıyorum. Bu şekilde e, ortadaki yeşil e, zincirle olan kısımların hepsini dolduracağız. Araya yine üç zincir ve bir sonrakine geçeceğim. iki buraya, iki buraya, iki buraya derken bütün etrafını dolanalım. Evet, bütün boşluklarımı doldurdum ikişer fıstıkla. En son burada üç tane zincirimi yine çektim. En başta yaptığım fıstığın tepesine, kirpiğin altına geçirip ilmek kaydırıyorum. iki tane zincirimi çektim. İpimi kestim. Şöyle arka kısmı da hemen çekip sabitledikten sonra arkadan kesebiliriz iplerimizi. Bu şekilde çiçek motifimizi hazırlamış olduk. Her türlü lif modellerinde, kare lifte, yuvarlakta, uzun lifte, kutu teknikte, yıldız teknikte süsleme olarak kullanabileceğiniz güzel bir lif çiçeği model, modeli. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Burada üç sardım ben. Bildiğiniz üzere. Şurada dört sardığımı da göstereyim. Daha dolgun, biraz daha böyle dirayetli duruyor. Hemen şöyle lifimi kenara alarak bakın burada üst kısımlarını dörder sardım. Biraz daha dolgun, biraz daha büyük duruyor.
Bu şekilde dört de sarabilirsiniz. üç de sarabilirsiniz. Tercih sizin, yapacağınız modele göre, istediğiniz dolgunluğa göre ayarlayabilirsiniz. Yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenip yorumlarınızla desteklemeyi ihmal etmeyin lütfen. Bundan sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.